Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek köftesi yapacağız. Bunun için öncelikle iki su bardağı kırmızı mercimeğimizi beş su bardağı su ile birlikte haşlamaya bırakıyoruz. Yeteri kadar yumuşayan kırmızı mercimeklerimizin içerisine iki su bardağı ince köftelik bulgurumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra yarım saat boyunca dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada biz de sosunu hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için beş altı yemek kaşığı sıvı yağımızın içerisine iki tane orta boy soğanımızı ince ince doğrayıp ekliyoruz ve soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Ardından soğanımızın içerisine beş yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Baharat olarak ise birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve toz biber ekliyoruz. Ardından hazır olan sosumuzu bulgurumuzun ve mercimeğimizin içerisine döküp bir güzelce yoğuruyoruz. Ardından ince kıyılmış maydanozlarımızı ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Son olarak da bir limonun suyunu üzerine dökerek karıştırıyoruz. Küçük parçalar alarak şekil vermeye başlıyoruz. Ve köftelerimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun.